İlçemizin bulunduğu yer 550 rakımı ama ilçemizin en yüksek rakımı 3200 rakımı. 3200 rakımında da 77 tane de obadan oluşan yerleşik alanlarımız var. Yani ilçemizden olmasa bile diğer illerden ve diğer ilçelerimizden gelen hemşehrilerimizin yaylacılık yaptığı, tarım, hayvancılık yaptığı yaklaşık 60-70 bin küçükbaş, büyükbaş hayvanların olduğu obalarımız var. Şimdi obalarımızda yollarımız kapalıydı. O yollarımızı bir an önce açıp hemşehrilerimizi, koyunlarını, o göçleri engellemeden obalarına ulaşması lazımdı. Onlarla mücadelemizi de bitirdik. Birkaç yerimiz kaldı kapalı olan kısmımız. İnşallah bugün yarın da onlar bitecek. Yaklaşık 7, 8 veya 15 metre bulan kar kürtükleri dediğimiz alanlar bunlar. Zaten bir 15 gün önce tekrar kar yağmıştı. Tabii bundan sonraki yağan kar pek durmaz. Önceki kardan kalan kısımlarda açarak hemşehrilerimizin yaylaya ulaşımlarını, turistlerin geldiği zaman rahat hareket edebilecekleri, gezip dolaşabilecekleri alanlarda bitirip inşallah vatandaşımız hizmetine sunmuş olacağız. Kar mücadelesine devam diyoruz.
Yani Mayıs ayında 5 metre karı görmek gerçekten beni çok şaşırttı. Burada bir anda yemyeşil bitki örtüsü, bir anda 5 metre kar. İkisi aynı anda görmek çok keyifli. Ayrıca buradaki kar açma çalışmalarını da görmüş olduk. Oba yolları açılıyor. Zorlu da bir kar açma mücadelesi var. Bir yerden bahar, bir yerden kış. Keyifli bir gün, keyifli bir gün geçiriyorum.
Mayıs ayında Çambaşı Yaylası'na gelmiştik ailecek. Dediğiniz gibi böyle kar çalışmalarını gördük. 5 metreye yakın bir kar çalışması yapılıyor. Karı da özlemiştik, mutlu olduk. İçerisinde yürüdük. Kardan bir tünel vardı. Tünel içerisinde hatıra fotoğrafları çekildik ailemizle. Keyifli bir gün geçiriyoruz. Buradaki kar çalışmalarından dolayı da belediye ekiplerine teşekkür ediyoruz. Çünkü yayla yolları açıldığı zaman kolaylıkla ulaşım sağlanacak. İnsanlar da görmek istedikleri, gitmek istedikleri yerlere daha rahat, konforlu bir şekilde gideceklerdir diye düşünüyorum.